Selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden Pet Simulator X Hardcore moduyla beraberiz. Aslında üst üste Pet Simulator X paylaşımları sizlerle yapmak pek istemiyorum. Roblox'ta her gün aslında birbirinden farklı oyunlar oynayıp bunları sizlerle paylaşıyorum. Ama şu anda oyunda öyle bir açık buldum ki bu gerçekten tam anlamıyla hile. Üstelik işin güzel tarafı banlanma riskimiz de yok. Çünkü bu hile aslında oyun bize kendisi veriyor. Bir önceki güncellemede bütün bölgelerin Spawn World'dan tutun da Cat World'un son bölgesi Cat Kingdom'a kadar bütün haritaların baştan sona zorluğu bayağı bir düşürüldü. Artık hardcore moda kasmak gerçekten çok basit. Bu arada güzel güzel loot bag'ler patlıyor. Oyun yapımcısı ve geliştiriciler çok büyük bir hata yapmışlar ama ben de o hatayı buldum. Günlerdir böyle kolay makine gibi kasma taktikleri araştırıyorum. Kendi oyunda sürekli bir şeyler deniyorum falan. Çünkü çok fazla böyle güçlü mythical petlere ihtiyacım var. Son zamanlarda fark etmişsinizdir. Sizlerle beraber hem video sırasında hem de video dışında bir sürü etkinlik yapmaya başladım abi oyunda. En son işte bu Rainbow Lucky'leri vermeye başlamıştık. Bu Lucky petlerinin yeni partileri geldi. Bunlar maalesef bir önceki dağıttığım petler gibi royalty özelliğine sahip değil ama yine de çok güçlü. iki yüz yetmiş T gücünde hardcore petleri. Ve bugün gerçekten çok mutluyum çünkü çok uzun zamandır araştırdığım ve sonunda deli gibi Rainbow Coins kasma taktiğini buldum. Bu videoya sponsor olan Bloxmoon sitesi sayesinde hesabımızdaki Robux'ları katlayabiliyoruz. Girdiğimiz zaman direkt sol tarafta böyle bir chat ekranı bizleri karşılıyor. Sistemdeki diğer insanlarla beraber istediğimiz gibi mesajlaşabiliyoruz. Birbirinden farklı birkaç tane burada mini game var. Roblox hesabımızda ne kadar Robux varsa ona göre buradan istediğimiz miktarlarda iddialara girebiliyoruz. Hangi mini game'de kimler neler yapmış, iddiaları neler koymuş, kim kazanmış, ne kaybetmiş tüm detaylarını görebiliyoruz. Mesela bir Robux'a var, bin Robux'a var. Eğer bu mini game'deki iddiaları kazanırsak withdraw'a basarak kolayca buradan Robux'ları çekebiliyoruz. İstersek bunları limited itemlar olarak alabiliyoruz veya direkt olarak Robux'a tıklamamız yeterli zaten. Lütfen şuna dikkat edin, siteye giriş yaparken Roblox hesabımızın bilgilerini aynen girmek zorundayız. Bence mutlaka yeni bir hesap açın. Ne olursa olsun, çünkü ben mesela bu tarz sitelere kendi hesabımdan giriş yapmıyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol kazançlar. Hatta sadece Rainbow Coins de değil. Bazı arkadaşlarımız mesela tek dünyasında olabilir şu anda. Ne bileyim işte fantezi dünyasına kasmaya devam edenler olabilir. İlk dünya geçmek zaten bayağı bir kolay, o yüzden buraya hiç değinmiyorum bile. Oyunun bizlere kendi sağlamış olduğu hile sayesinde bütün bölgelerde rahat bir şekilde artık deli dehşet coins kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bunun müjdesini hemen şu an size veriyorum. Denemeleri yaptım. Farklı sunuculara girdim. İnanamadım. Ya dedim ki böyle bir şey nasıl olabiliyor? Ama sizler de yani girin göreceksiniz zaten. Şimdi sizlere göstereceğim şeyi daha önce paylaşan kimse olmadı. Bunu biliyorum. Öncelikle buradan başlayalım. Pixel dünyasına da gideceğiz hep beraber. Cat World'e de geçiş yapacağız. Yine de biliyorsunuz bu tarz şeylerde her zaman için kapanma ihtimali var. O yüzden videoyu sonuna kadar izler izlemez bence girip kasmaya başlayın abi hardcore modda. Çok net bir şekilde görmek için sadece birkaç tane pet yollayacağım. Onlar da şöyle güçsüz petler olsun. Yoksa kasa gerçekten baya böyle parçalanıp gidiyor ya. Bütün malzemeleri de bir toplayayım ki kafamıza karışmasın. sekiz tane pet takıyorum. Bunu bilerek yaptım. iki tanesini buraya, diğer ikisini buraya, bir iki tane buraya. İkişer ikişer göndermemize gerek yok. Teker teker gönderebiliriz. Şöyle üç emlikleri falan da alayım bir. Onu da mesela şöyle gönderelim. Böyle gitsin, böyle gitsin. Kasaların canları aşağı yukarı şimdilik böyle. Çok dikkatli bakmanızı istiyorum abi şu barlara. Şimdi ben buradan gideceğim. Nereye ışınlanalım mesela? Bence Void iyidir.
Zaten ben de tam aslında bu yöntemi Void'e ışınlanıp Server Boost'tan X'i basarken buldum. Baya böyle düşüş oldu aslında. Şimdi basmayacağım çünkü kasmıyorum ve X'lerim baya bir azaldı. Zaten bu oyun içi hile için bunu yapmamıza gerek yok. Petler yanımda gördüğünüz gibi aynı petler. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hızlıca Hacker Portal'a geri döneceğiz. Geliyor şimdi. Kasalar gelecek önümüze. Kafayı kaldırıp bakacağım. Petler arkamda. Zaten bakın daha yeni ışınlandık. Diğer kasalar düşmemiş bile bak. Yeni düşüyor daha. Peki şimdi kasaların canlarını görüyor musunuz? Minik minik azalıyor. İşte bu gördüğünüz olay arkadaşlar. Oyunda bulmuş olduğum yeni açık oluyor. Gerçekten hile gibi. Petler arkamda olmasına rağmen hala daha kasalara saldırmaya devam ediyorlar aslında bir yandan. Yani böyle muazzam bir şey ben daha önce gerçekten hiç görmemiştim. Bu oyunda bu tarz bir şeyle karşılaşmadım. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Petler arkamda. Ne diyeceğimi bilemiyorum da. Normal modda oluyor mu onu hiç bilmiyorum. Oraya da bakarız ama zaten normal modda kasmak aslında çok kolay. Yani illaki bir şekilde başarırsınız. Hardcore modda kasmak ama bayağı zor olduğu için bu yöntemi bulur bulmaz sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle birazcık daha gidelim abileri doğru. İyice görün. Hatta orada petler saldırmaya devam ederken biz bir yandan başka kasaları bu petleri tekrar gönderebiliyoruz. Giant Alien Chest'e şöyle bir petleri yollayalım abi o zaman. Gelsinler, şimdi buraya saldıracağız. Bize buradan da yine coinsler gelecek. Hem arka tarafta kırıyoruz hem burada kırmaya devam ediyoruz. Gerçekten bayağı güzel bir yöntem bu. Buradan Void'e geçiyorum. Tamam. Bir on on beş saniyede bekleyeceğim. Hatta birazcık bekleyelim. Altta bir de hani server boost var. Buradan geçen zamanda aslında zaten rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yani öyle geçici bir süreliğine bir bug falan değil bu. Petler bildiğiniz orada kalmaya devam ediyor abi. Giant Alien Chest'in yerine tekrar gidiyorum. üç elli iki, üç elli bir. Server boost'un süresi azalıyor görün. Kafayı şöyle bir kaldırdım. Artık Giant Alien Chest'in de canı azalmaya başladı. Ve bakın tıkır tıkır azalıyor. Petler yanımda. Bu kasa azalırken şimdi ben Steampunk Chest'e gidiyorum abi. Petleri şuraya bir koyalım. Burada da beş x coins varmış ha, güzel baya. Aslında bir kere saldırı yapmaları yeterli. Tekrardan böyle gideceğim şimdi. Yine bir on saniye falan geçti. Bu sefer de Steampunk Chest'in olduğu yere gidiyorum. Bak coinsler çıkmaya devam ediyor. Hatta eğer ben şimdi bu petleri tekrar buraya yollarsam bu sefer sanki kasaya on bir değil de yirmi iki tane pet yollamış gibi olacağım. O gerçekten bayağı iyi. Yollayalım abi şöyle petleri bir daha. <laughs> Abi çok güzel oldu ya. Umarım bu oyun açığını kapatmazlar ve sizlere gösterdiğim bu şey aslında daha hiçbir şey değil. Bu oyun açığının tetiklediği bir şey daha var oyunda. Hiç merak etmeyin, size onları da göstereceğim. Coins kasmakla alakalı belki de bir daha hiçbir endişemiz kalmayacak. Axolotl Cave'e gidelim. Açmamışım burayı. Zaten açmadığım aslında birkaç yer varmış ya. Onları da böyle sırayla açıyorum video sırasında. Bu göstermiş olduğum taktiği aynı şekilde burada da uygulayabilirsiniz tabii ki. Petleri kasaya yolluyorum. Hepsi şuraya gidiyor. Teleport açıyorum. Mesela bu sefer Void değil de başka bir dünyaya gidelim. Atıyorum Heaven's Gate ışınlanalım. Fantezi dünyasına gidelim. Orada bakalım bir. Bunu açıkçası denemedim. Hani sadece Void'e ışınlanıyordum. O da zaten size söylediğim gibi hani server boost makinesini aktif bir şekilde kullandığım için oluyordu. Şimdi geri gidiyorum nereye? Tabii ki Axolotl Cave'e. Normalde dünyalar arasında geçiş yaptığımız zaman böyle bir şeyin asla olmaması lazım. Yani görüyor musunuz abi? Hala daha burada kasa bir yandan azalmaya devam ediyor. Bu olaya yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım arkadaşlar. Ayrıca sizlerden şöyle bomba gibi bir beğeni yağmuru bekliyorum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi sanki yirmi tane pet gönderdik. Artık bence kendi petlerimize geçiş yapabiliriz. En ileri tak diyorum şöyle bir. Oyunun son bölgelerine doğru gitmeye başlıyoruz. Mesela şu banka bug'ı düzeltildi mi ona da bir bakalım. Son güncellemeden sonra oyunda bir de banka sistemi bozulmuştu. Aa güzel. Faiz alma muhabbeti geri dönmüş. Demek ki banka hesaplarını düzeltmişler ama şu anda size gösterdiğim şey hala daha bozuk. Yani oyunun kendisi bozuk abi. Bilgisayarda oynuyorum oyunu ama yani Mantık aynı olduğu için bu yöntem aynı zamanda mobil oyuncuların da bayağı bir işine yarayacak. Zaten bana sürekli söylüyorsunuz abi hani mobil için bir taktiğin var mı? Hep hani bilgisayarda gösteriyorsun diye. Benim mobil cihazım arkadaşlar Roblox oyunlarını kaldırmıyor. O yüzden sadece sizlere bilgisayar üzerinden paylaşımlar yapıyorum. Bu bulduğum taktik de telefondan tabletten giren arkadaşların yüzünü bayağı bir güldürecek. Bunu da çok iyi biliyorum. Şöyle petleri abi tekrar kasaya yolluyorum. Void'e geri gidiyorum. Pixel World'e geri dönüyorum hemen. Bu sefer beklemedim bile yani zaten artık hani olayı anladınız. Geçici bir bug olmadığını gördük. Olmadı hatta şu kasa böyle bir kırılsın. Baksana ya, piksel kasası bile gerçekten çok fazla dayanıyor bana yani. Gücü çok fazla, aşırı fazla. Bu taktik en çok hardcore modda Cat Kingdom'daki büyük kasada işimize yarayacak. Bir de normal modda şu gizli oda var ya bir tane şelalenin orada. Oraya da gideriz. E tabi burada değildi o, kedi dünyasındaydı. Oradaki kasanın mesela canı çok fazla. Abi düşünsene oraya böyle sınırsız bir şekilde pet yollayabileceğiz. Gerçekten efsane olacak. Gerçekten hala şoktayım. Böyle bir şey olmasını harbiden hiç beklemiyordum. Çok farklı şeyler deniyordum. Loot bag'lerle alakalı şeyler denedim. Olmadı. Başka şeyler denedim, olmadı vesaire. Bu yöntem sayesinde çok rahat bir şekilde malzeme kasarken yumurta da açabileceğiz. Size bunu da göstereceğim arkadaşlar. Kasa patlasın, onu da bir hep beraber görelim. Petler hala saldırmıyor aslında. Evet, şöyle bunları bir toplayalım. Güzel güzel, bayağı iyi. Artık asıl meseleye gelebiliriz. Yapacağımız şeyi artık zaten çok iyi biliyorsunuz. O yüzden petleri hemen yolladım. Void'e seri bir şekilde geçeceğim. Yanlışlıkla Pixel World'e geçtim yalnız. Fark etmez, buradan geri dönebiliriz. Zaten gördük yani farklı dünyadan geldiğimiz zaman bile ve petler arkamızda olmasına rağmen hala da kasaya saldırmaya devam ediyorlar. Bu sırada mesela ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz abi. Bu petleri şöyle farklı yerlere yollayabiliriz. Demin açtı bu arada bir tane kasa kırdım. Şöyle dağıtalım abi. İki tanesini yine buraya yollayabiliriz belki. Hatta üç tane kalsın şurada. dört tane mi kalsın peki? Fark etmez ya. Bunu artık kafanıza göre dağıtacaksınız zaten. Yani ve bu şekilde kasmaya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Normal moda geçeceğim abi hemen. Hem bakalım bir orada çalışıyor mu? Oyuna da yine bir countdown geldi bu arada. Christmas eventine sadece saatler kaldı. yirmi bir saat elli sekiz dakika. Çok güzel ya. Yani sizlerle paylaştığım bu yöntem gayet güncel arkadaşlar. Ve umarım uzun bir süre daha kaldırılmaz oyundan. Şimdi bakalım normal modda gerçekten bunu daha önce hiç denemedim. İlk kez sizlerle beraber deneyeceğim. Hardcore modda mesela şöyle bir durum da var. Hemen şuradan bir oyunda ışınlanalım bu arada. Ya da Pixel'e gidelim, fark etmez. Mesela bir sunucuda eğer üç dört saat kalırsanız bir anda pat diye atabiliyor. Yani böyle soluksuz bir şekilde sekiz saat on saat hiçbir hardcore sunucusunda ben kalamadım açıkçası arkadaşlar. Ve bunun sebebini bilmiyorum. Discord sunucularında falan dolaştım. Hani insanların yorumlarına baktım. Hardcore sunucuların sürekli kapandığını söylediler. Hani belli saat aralıklarında. Böyle değişik bir şey de var. Kasanın canına bakıyoruz ve azalmaya devam ediyor. Abi var ya hakikaten şahane oldu. Petler mesela hem şimdi burada kassın. Hem de biz şöyle şeylerin arkasına durup gidelim bir. Petleri şimdi buraya yollayacağım abi. Cat Paradise'e geri dönüp mesela buradan yumurta açmaya devam edebiliriz bu sırada. Petler şimdi aşağıda da kasmaya başladı. Bir yandan yukarıdaki kasa kırılmış bile ya. Bak onun canı hiç yetmedi ki ama. Aynı anda bu yüzden iki yerde birden kasamadık. Çünkü normal moddaki kasanın canı hani şu kullanmış olduğum petlere göre gerçekten bayağı bir düşük kalıyor. Güzel oldu. Bence bayağı epik bir şey bulduk ya bugün. Yani bu gerçekten kalıcı bir şey mi olacak yoksa geçici bir şey mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Çok fazla uğraşmaları gerekebilir. O yüzden hiç ellemeyebilirlerdi. Hardcore moda şöyle hemen bir geçiş yapalım. Burada maalesef şelalenin arkasını açamadım. Çünkü beş trilyon Rainbow Coins istiyor ve burada kasmak gerçekten bayağı zor. Ya da en azından zordu öyle diyelim. Şimdi şu taktiği yapıp burada ben kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Petleri böyle bir teker teker yollayacağım. Yok, önce şunu yollayacaktım. Void'e hemen geri dönüyorum. Şuradan server boostlarımızı alalım. Bir saatlik falan basacağım çünkü ondan sonra oyundan düşüyor.
İksirleri de hep boşu boşuna kullanmış oluyorum. Son bölgeye geri döndüm. Kasa? Heh, tamam oh. Devam ediyor abi hala kullandığımız bak. Şöyle petleri dağıtalım abi. İki tane buraya atalım. Şuraya gönder, buraya gönder. Mesela bu sefer tekrardan chest'e bir pet göndermeyeceğim. Zaten baksana hala daha saldırmaya devam ediyorlar güya. <laughs> Hiç bak bir tane bile pet yok etrafında. Bir de süper magnet olsa var ya mükemmel olacaktı ama o diğer hesapta kalmıştı. yirmi dört tane hayalet pet şu dev kedi kasasında kasıyor. Diğerlerini de minik kasalara yolladım. Burada şimdi böyle makine gibi Rainbow Coins ve aynı zamanda elmas kasmaya devam edeceğim. Elmas da güzel geliyor, hiç bakmayın yani. Loot bag'ler falan güzel patlarsa bayağı efsane oluyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz ve bu tarz daha fazla taktikle karşınıza çıkmamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca tabii ki Roblox alakalı daha fazla video için, daha değişik oyunlar için, farklı gameplayler için de kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şunları da kullanalım, unuttum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.